Gökyüzüne Bakan Küçük Kâşif. Bir varmış, bir yokmuş. Yemyeşil tepelerin arasında küçük, şirin bir köy varmış. Bu köyde keşfetmeyi çok seven minik bir kaşif yaşarmış. Adı Toprak'mış. Toprak, gün boyu bahçelerde dolaşır, çiçeklerin kokusunu içine çeker, kelebekleri izler ve ağaçların dallarına bakarak doğanın büyüsüne hayran kalırmış. Bir akşamüstü, bahçede oynarken büyük bir elma ağacının gölgesine oturmuş. Hafif bir rüzgar esmiş, yapraklar tatlı tatlı hışırdamış. Toprak gözlerini gökyüzüne kaldırmış ve beyaz bulutların ağır ağır süzüldüğünü fark etmiş. "Bulutlar da mı gezgin acaba? Onlar nereye gidiyor?" diye düşünmüş. O anda babası bahçeye çıkmış ve gülümseyerek Toprak'ın yanına oturmuş. "Ne düşünüyorsun, küçük kaşif?" diye sormuş. "Bulutların nereye gittiğini merak ediyorum. Acaba rüzgar onları nasıl taşıyor?" Babası başını gökyüzüne kaldırmış ve anlatmaya başlamış. Bulutlar rüzgarın şarkısını dinleyerek yol alır. Rüzgar estiğinde bulutları yumuşacık elleriyle okşar ve gökyüzünün başka köşelerine taşır. Bazen uzak denizlere, bazen de büyük dağların zirvesine. Toprak heyecanla gözlerini açmış. "Peki ya güneş? O da rüzgar gibi bulutlarla konuşur mu?" Babası gülümsemiş. "Tabii ki. Güneş gün boyunca bulutlara, 'Hadi gidin, yerlere su bırakın, çiçekleri büyütün' der. Sonra yorulunca da yavaşça uyumaya gider. İşte o zaman gökyüzü bambaşka bir renge bürünür. Tam o anda güneş batmaya başlamış. Gökyüzü önce turuncuya, sonra pembeye ve en sonunda mora dönüşmüş. Toprak bu renklerin dansına hayran kalmış. Ama en büyüleyici an gökyüzü tamamen karardığında yaşanmış. Parıl parıl yıldızlar tek tek ortaya çıkmış, göz kırpar gibi ışıldamaya başlamışlar. Toprak heyecanla ellerini çırpmış. "Ne kadar çok yıldız var. Acaba onların da hikayeleri var mı?" Babası Toprak'ın saçlarını okşayıp gülümsemiş. "Elbette var. Her yıldız çok uzaklardaki bir yerin ışığını taşır. Kimi binlerce yıl önce doğmuş, kimi henüz parlamaya başlamış. Ama hepsi gökyüzüne bakan meraklı gözlere hayaller fısıldar." O sırada gökyüzündeki en parlak yıldız hafifçe yanıp sönmüş. Sanki Toprak'a göz kırpıyormuş. Küçük kaşif ellerini kalbinin üzerine koyup usulca bir dilek tutmuş. "Sevgili yıldızlar, rüyalarımda beni yanınıza götürün. Gökyüzünün sırrını keşfetmek istiyorum." O anda rüzgar hafifçe esmiş, ağaçlar tatlı bir ninni gibi fısıldamış. "Yıldızlarla rüyaya dal, gökyüzünde uç bir sal. Sabah güneş doğduğunda gülümseyerek uyan sen de."
Toprak, babasının kucağında gözlerini yavaşça kapatmış. Tatlı bir uykuya dalarken rüyasında kendini yıldızların arasında süzülen ışıklı bir yolda yürürken bulmuş. Bulutların üzerinde dans etmiş, ay dedenin ışığıyla yıkanmış ve uzaktaki galaksileri keşfetmiş. Sen de şimdi gözlerini kapat, yıldızlar sana göz kırpsın, rüyalarında ışıl ışıl bir yolculuğa çık. İyi geceler, küçük kaşif.